Sayın Başbakanımız onun etrafında çok şükür bir araya gelmiş. Biraz önce saydığım yerler, daha fazlasına gittim. Şırnak'ı biliyorum, Hakkari'yi biliyorum, İnşallah Bitlis'i, Bingöl'ü biliyorum. Oralarda da rakibimiz belki sadece B D P olmasına rağmen diğer partilerin ismi yok, tabelası yok, adayı yok. Tek başına biz mücadele ediyoruz. Tehdide karşı, baskıya karşı, bombaya karşı, saldırıya karşı, sopaya karşı, dayağa karşı tek başına AK Parti var ve hamdolsun mitingler, meydanlar, siz ne yaparsanız yapın, biz AK Parti'nin etrafında birleştik, bütünleştik diyor. İnşallah bütün Türkiye böyle. Bütün Türkiye büyük bir heyecan içerisinde pazar gününü bekliyor. Rabbim hayırlı etsin. İnşallah başarılı olalım. İnşallah dört yolumuzda Bilgehan Aksoy ve belediye meclis üyelerimizle ve artık Hatay'ın büyük şehir olduğunu bilerek bütün şehir Hatay'ın da belediye başkanı Sayın Sadullah Ergin Bakanımızla el ele, kol kola, gönül gönüle bu güzel şehrimize hizmet edeceklerini ümit ediyoruz. Dört yol ilçelerden bir ilçe değil. Dört yolun özellikleri var. Dört yol bir defa bir tarih beldesi. Hamdolsun bir kültür beldesi, bir inanç beldesi. Burada huzur ve barış içerisinde insanlar yaşıyor. Üretiyorlar, satıyorlar, kazanıyorlar, çalışıyorlar. Türkiye ekonomisine katkıda bulunuyorlar. Ama tarihe dönüp baktığımızda milli mücadelemizin ilk işaret fişeğini de dört yoldan görüyoruz. Siz kahramansınız. Kahramanların evladısınız. Hamdolsun bu bayraklarımızın altında milletimizin bütünlüğüne ve vatanımızın istiklaline, ülkemizin bölünmezliğine en büyük katkıları sizler yaptınız ve yapıyorsunuz. Bu sebeple dört yol dendiği zaman hepimizin kalbinde ayrı bir yer var. Size karşı ayrı bir sevgimiz var. Allah